Toksik pozitiflik işte. Burada şey diyor, şimdi siz diyor az önce bahsettiğin gibi ekonomik büyük bir problem olan bir kişi eline bir kişisel gelişim kitabı verip de diyor, şu üç şeyi yaparsan, beş şeyden de bunu <laughs> yaparsan senin bu problemin hallolacak dersen ve o problem hallolmadığı sürece bizim bu bile odaklı dikkatimizi dağıtıyormuş. Yani dikkat oranımızı dağıtan bir şeymiş.
Ki daha fazla mutsuz ediyor zaten insanı o.
Aynen öyle. Bir de çünkü orada şu, şu sonuç çıkıyor. E ben yapamıyorum o zaman.
Aynen.
Ben burada şu, yani bununla ilgili hatta hep böyle bir çalışma da yapmak istiyorum. Olanı olduğu gibi kabul etmek gibi e, bir şey vardır, durum vardır, oluş vardır. Bazen de o bir şeyin acısını, üzüntüsünü de yaşamak gerek. Evet, şu an mutsuzum ve tamam mutsuzum mutsuzum deyip kendini <laughs> depresyonun içine boğmak gibi değil.
Hı hı.
Ama mış gibi yapmaktansa hep biz duygu etiketleme diye bir durum vardır. Evet, şu an duygum bu. Kendimi üzgün hissediyorum. Peki şimdi ne yapabilirim? Şu an bir şey yapmak istemiyorum. Evet, o zaman o zihin gezintisi dediğimiz alanda kalmak belki.
Hı.
Belki akışta kendimi keyifli olan bir alanda hissetmek çok daha önemli. Yoksa hadi bugün on beş tane olumlama yapalım. Evet yapalım, bundan da şey değilim. Ama o üzüntüyü de bırak yaşayalım yani. O da bana ait. Günün sonunda üzülüp gerekirse bazen o içsel çekilmeyi de yaşamalıyım. Buna da izin vermeliyim. İşte burada da ondan bahsediyorum. Burayı okuyunca şey dedim hatta kendi kendime. Evet bak doğru. <laughs> Kendimi de orada bir övdüm.